yirmi altıncı dakikada Galatasaray elle oynama gerekçesiyle penaltı bekledi. E, V A R dinlendi. İzleme tavsiyesi gelmedi.
Evet. Şimdi çok enteresan bir pozisyon bu. Çok enteresan bir pozisyon.
Evet, hakikaten öyle.
Şimdi bu pozisyonları ben şöyle tarif edeceğim. Şimdi top oynayanlar da bilir. Yani bir futbolcu kafaya çıkarken, normal sen kafaya çıkarken şu iki kol şu şekilde açılır.
Hı hı.
Bak şöyle. Böyle değildir. Normal.
Geçenlerde Kaan Ayhan'ın penaltı.
Aynen, bravo. Penaltı pozisyonundaki şu şekilde çıkarsın kafaya. Şu şekilde kafaya çıkmazsın. Şimdi burada da burada da futbolcu şimdi kafaya çıkarken yerde, yani daha doğrusu kafa vurmak isterken bu şekilde uzandığında bak eller şu, yani şu şekilde gelmez. E iki elde şu şekilde gelir. Yani e, vurursam veya vuramazsam da desteğimi bu şekilde alayım diye.
Hı hı. Tabii.
Yani bak şu şekilde gelirsin. Yani e, yere paralel bir gidişte bile o, o, o e, ayakla oynanacak e, topa kafa vurmak isterken sen şunu, şunu, şunu yapmazsın.
Doğal konum. Eli konum. Mesafeye kafaya vurmaya çalışırsan.
Yine sanki yükseliyormuşsun gibi kendini ivmelendiğinde şu iki kol şöyle gelir veya şu şekilde avuçlar bakar. Şimdi burada e, futbolcu Hamza mı?
Hamza Hoca.
Ha. Şimdi futbolcu Hamza bu topa şu şekilde geliyor. Burada düşüncesi, ben bu kafayı vurabilirsem vururum, vuramazsam bununla engellerim diyor geçişini. Yani şimdi hiçbir futbolcu yere bak kafa atarken, kafa vurmak isterken desteği şu şekilde yapmaz. Şu şekilde yapar.
Hı hı.
Yani sen ayağınla kayarken dirsek dirsek olarak o destek kolu dirsek olarak kullanabilirsin veya avuç içi kullanabilirsin. Veya dirsek. Ama kafa atmak için futbolcunun, hatırlar mısın bir iki sene önce ya geçen sene ya ondan sene bir Beşiktaş maçında aynen futbolcu bu şekilde geldi, şu eline çarpmıştı, devam demiştik. Çünkü çünkü doğal bir şekilde geliyordu.
El yerdeydi.
Yani el yerde değil, yani destek olmak için o el bu şekilde hareket eder. Ama bunu yaparsan sen burada bir genişletme.
Bir avantaj sağlar.
Şimdi şöyle düşünelim. Tamamen futbolcuyu alalım, ayağa kaldıralım.
Hı hı.
Kafa atacak, uzanacak. Şu şekilde uzanır mı bir futbolcu kafaya?
Bu örneklerden yola çıkarak ben burada pozisyonun vücudunu genişletmek ve o topun geçmesini engellemek için o kolunu o şekilde kullandığını görüyor ve düşünüyorum. O yüzden penaltı diyorum.